Hocam benim makat çatlağım var. Bana botoks önerildi. Ne diyorsunuz? Bu yani günü kurtaran bir şeymiş galiba. Ben böyle işittim. Yani yapalım mı, yapmayalım mı? Siz ne tavsiye ediyorsunuz? Şimdi bakınız, öncelikle biz size bir şey tavsiye edemeyiz. Hekiminiz kimse o tavsiyeyi o yapacak. Ama genel bilgi vermek gerekirse makat çatlağında botoks akut makat çatlaklarında, yani yeni başladıysa, yeni geliştiyse %90'ın üzerinde başarı sağlar ve bunun kronik makat çatlağına, yani orada yer etmiş makat çatlağına gitmesinin önünü keser. Şayet kronik makat çatlağı ise hasta ameliyattan çekiniyorsa, genel durumu ameliyat olmaya müsait değilse, işte pandemi sebebiyle hastaneye girmek istemiyorsa vesaire, bu sebeple belli aralıklarla makat çatlağı için botoks yapılabilir. Peki nedir bu aralık? Botoksun yıkılma süresi 2 ile 6 ay, yani ortalaması 4 ay düşer. Genelde 3-4 aylık aralıklarla bu botoksun tekrarlanması gerekebilecektir. Bunu zaten size hekiminiz ne gerektiğini söyleyecek. Ona göre sizin tedavinizi devam ettirecektir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sadece kabızlık ve makat hastalıklarının tanı ve tedavisiyle uğraşan ekibimizden destek almak isterseniz numaralarımızı arayabilirsiniz.